Başarı, bireyin belirlediği hedeflere ulaşma sürecinde elde ettiği olumlu sonuçları ifade eder. Bu da demek oluyor ki arzulanan her bir hedefin ulaşımı için, yani ulaşım basamaklarında harcanacak eforun var olabilmesi için başarının bir sıfat olarak insanda var olması gerekmemektedir. Biraz daha basit konuşacak olursak, insanın kendisi ne başarılı ne de başarısız konumundadır. Olay kişinin istekleri doğrultusunda sergilediği emeğin tatmin edici olma durumu ile doğru orantılı olarak başarı ve başarısızlığın elde edilmesi durumudur. Elbette ki başarı kavramı insandan insana değişiklik göstermektedir. Farklı perspektifler başarıyı çeşitlendirir. Çeşitlenen başarı ise bütün olasılıklar içerisindeki davranışların sayılarını, bütünlüğünü ve hayata geçirilip geçirilmeyeceğini etki edecektir. Bu noktada kişinin istekleri büyük bir rol oynayacaktır. İsteklerin kalıcılığı vazgeçme eylemi ile çekingen olma hali arasında gidip gelecek, belli başlı motivasyonlarla da desteklenmeye çalışılacaktır. Kişinin istekleri, insan ne kadar fark etmese de kendi yeteneklerinden gelen arzuların eseri olmaktadır. Yani isteklerimiz kendi yeteneklerimiz doğrultusunda, belki de üstünü bir şekilde kapatıp küçük gördüğümüz mutluluk kaynaklarımızda kendi şansımız ve deneyimimizle alakalı olmaktadır. Bu deneyim henüz oluşturulmamış olabilir. Ancak içsel bir değerlendirme ile ayrı bir yönümüzü simgelemektedir. Başarı ise çaba, yetenek, şans ve deneyim olarak bir çatı içerisinde toplanmıştır. Belki de bu nedenle başarı ve istek kavramı aynı nitelikleri taşıyor olduğundan kusursuz olmalıyım, hata yapmamalıyım, en iyi olmayacaksam ya da iyi yapamayacaksam yapmamalı, olmamalıyım gibi sözlerin var olmasına sebebiyet vermiştir. Bu nedenle istek ve başarı arasındaki yanılsama, başarısız olma korkusu ile kişiyi ilerleme kavramından alıkoymuştur. Bu podcast'te sizlerle isteklerimiz ile bütünleşen bu başarı kavramının nasıl elde edilebilir olacağını değerlendirip, bu yolda dikkat edilmesi gereken noktaları detaylandıracağız. Eğer ki bu tarz içerikler ilgini çekiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı, fikirlerini de yorumlar kısmında paylaşmayı unutma. Genel olarak insanlar evrende istediğimiz şeyleri elde etmek için belirli davranışlar sergileriz ve bu davranışların karşılığında evren bize istediğimiz şeyleri sağlayacak geri dönüşleri verecektir görüşüne sahiptir. Bu görüş masallardaki iyi karakterlerin hep mutlu sona sahip olmaları gibidir. Bizler ciddi bir yolculuğa atılmak istiyorsak eğer, ilk önce gerçekliğe dönmeliyiz. Evrende bir döngü mevcuttur. Ancak her yapılanın belli ve beklenen tarzda bir geri dönüşü olmak durumunda değildir. Geri dönüşün bizim adımıza olumlu olmaması ise ne beceriksizlikle, ne yeteneksizlikle, ne de başarısızlıkla alakalıdır. bir. Karşılıklık.
Evrende her şeyin bir karşılığı olmalıdır. Her karşılığın da içinde barındırdığı belli başlı basamaklar ve öğrenimler mevcut olacaktır. Mesela susuz kalan bir insanı düşünelim. Bu insanın hedefi suya erişebilmek olacaktır. Suya erişebilmek için suyun bulunması gerekmektedir. Bunun için alınması gereken bir yol olacaktır. Bu yol içerisinde bir bardak, belki boş bir şişe, belki bir kavanoz alınması gerekecektir. Bu yol içerisinde suyun dolumunun sağlanmasını sağlayacak araç gereçler de bulunabilir. Ancak bu istikamet boyunca sayılan araç gereçler veya düşünülen erişim araçları var olmayabilir. Bu durumda kişi başarısız mı olmaktadır? Elbette ki insanın şevki kırılmaktadır. Ancak hedef suya erişebilmektir. Bu insanın yolun sonuna kadar gittiğini ve bu yolda gerekli araç ve gereçleri bulamadığını düşünelim. Suyun kenarında iki olasılıkla karşı karşıya kalsın. Birincisi, bu yol boyunca aradığı bütün araç gereçler bu su birikintisinin yanında olsun. Bu durum demek oluyor ki bir başarı elde edildi. İkinci durumda ise sadece suya ulaşıldı. Demek oluyor ki su var ancak bu suya erişebilecek nitelikte değil bu insan. Gerçekten öyle mi acaba? İkinci durumda insanın irade gücü zor durumlar karşısında veya kendi beklentileri dışında elde ettiği bu sonu nasıl değerlendireceği ile alakalı bir dönüşüm gerçekleştirebilmesi söz konusu olacaktır. Yani bu insan eğilip o sudan biraz içebilir ya da ellerine doldurarak susuzluğunu giderebilir. Belki çevreyi aramayı tercih edebilir ya da bunların hiçbirini yapmayarak bu durumu tamamen bir yenilgi olarak kabul edebilir. Peki bu kurgu içerisinde evren nerededir ve bu karşılıklık kavramı da neyin nesidir? Evren suya giden her yolu oluşturan bir parseldir. Bu yol içerisinde dönülen her bir dönemeçtedir. Elde edilen her bir bilgi zerreciğindedir. Elde edilemeyen koşulların da çaresizliğini öğreterek farklı bir bakış açısı katmaya çalışandır. Evren aslında her bir olasılığın temsilcisidir. Bu nedenle istek evren içerisinde kurgulanmaya başlandığında her basamağında bir nitelik veya nicelik elde edilecektir. Bu nedenle insan ne yaparsa onun olasılık değeri içerisinde bulunan karşılığını alacaktır. İlk adımımızda bilinçli olmamız gereken şey yapılanların gerçekten de belli bir karşılığı oluyor olmasıdır. Üstüne basmamız gereken yer, canhıraş yapılan her şeyin istenildiği gibi olumlu sonuç vermiyor olmasıdır. Ancak biz bu yolda yaptığımız şeyleri nasıl değerli kılabileceğimizi araştırdığımızdan olumlu sonuç elde etmek istiyoruz. Bu nedenle yetkinlik basamağına ihtiyaç duyacağız. iki. Yetkinlik. Yetkinlik kavramı olgunluk demektir. Aynı zamanda bir işi yerine getirebilme durumunu simgelemektedir. Bizim için yetkinlik kavramı ise bu yolda olgunluk kazanan her bir olgunun incelenerek elde edilen sonuçların değerlendirme aşaması olacaktır.
Hedef koyulan her bir yolda irili ufaklı sergilenecek tutumlar içerisinde varılabilecek noktalar vardır demiştik ilk adımımızda. Bizler bu noktaya varamadan isteklerimize imkansızmış gibi değerlendirme eğilimi içerisindeyizdir. Bu nedenle isteğimizin ulaşılabilir olduğunu gösterebilmek adına bir rol model gerekmektedir. İnsan bilindiği üzere kimi zaman rol model kavramına sıkı sıkıya tutunmakta, kimi zaman da kendi düşüncelerini yok sayarak özentilik adı altında aşırıya kaçmaktadır. Bizim için bu rol model kavramı biraz daha farklı olursa daha sağlıklı olacaktır. Peki nasıl düşünülmeli? Şöyle ki her insan kendi istekleri ve beklentileri için yaşamaktadır. Bu nedenle her bir bireyin olaylara yaklaşım şekli farklı olacağından hedeflerin hayata geçirilme şekillerinden tutun, sonucu da aynı oranda değişecektir. Bu nedenle kişi ulaşmak istediği hedefin nasıl hayata geçirildiğindense ne gibi sonuçlar ile karşı karşıya kalabileceğini kendisine gösterebilmeli ve ona göre kendisine yakın olan sonuca yönelebilmelidir. Bunun sonucunda insan iki şey elde edecektir. İstediği şey imkansız değil, ulaşılabilir bir niteliktedir. Ve bütün olasılıklar içerisinde ne olabilir düşüncesinden sıyrılarak gelecekte ne olabilir kaygısını somutlaştırdığı olgularla hafifletmiş olacaktır. Kontrol edilmesi gereken birçok şey vardır. Halledilmesi gereken, yoluna sokulması gereken şeyler. Bu sorumluluklar bazen çok fazla gelebilmektedir. İnsan ne yapacağını bilememekte, hangi birine yetişeceğim derken öylece sıkışıp kalabilmektedir. Bu esnada üçüncü adıma dikkat edilmelidir. üç. Tutarlılık. İnsan istekleri ile tutarlı olmalıdır. Bunun dışında gerekli sorumluluklarını da aksatmamalıdır. Bazı oluşumlar aceleye getirilmemelidir. Sorumluluklar çok diye de istekler bekletilmemelidir. Her şey yerli yerine bir anda koyulmak durumunda değildir. Unutulmaması gereken, insan birçok şey içerisinde sıkıştığını hissediyorken o oluşumları devam ettirebilecek nitelikte olduğudur. Acele edilmesi insana sıkıntı vermektedir. Bir anda yapılması gerekenler ile insan kendisine yüklendiğinde hareketsiz kalınmaktadır. Olay ilerleyebilmektir. İlerlemek motivasyon ile anlık gelen umut patlamaları ile sürdürülebilecek bir oluşum değildir. Tutarlılık basamağı içerisinde istikrarı barındırır. İstikrar insanı yaşatacak yegane şeydir. Sıkışıp kalınan yer de bir bakıma insanın kendisini korumaya çalıştığı yer, sürekli kaçışındaki istikrarıdır. Sahip olunan istikrarın yönü değiştirilmelidir. Bu istikrarın yönü değiştirilse bile insan kendisini değiştirebilir mi? Bu durum için yeterli değilse, ya yapacak beceriye sahip değilse, ya çok geç kalmışsa? Bu noktada insan kendisiyle uzlaşı sahibi olabilmelidir. dört. Uzlaşı.
Uzlaşmak, farklı düşünceler ve çıkarlar arasında karşılıklı ödünler vererek anlaşabilmektir. İnsan yeterince iyi olmayabilir veya çevresiyle kıyaslandığında yeterince iyi hissetmeyebilir. Bu durum insanı içsel olarak bir çatışmaya sürükler. Çatışma kişinin cesaretiyle oynarken çekince halini meydana getirir. Kendine inanmama meselesi değil, buradaki kişinin kendisini eksik görme halinden kaynaklanmaktadır. Uzlaşmak burada devreye girmelidir. Kişi kendisini analiz etmeli, hangi konuda nasıl bir çekincesi var, nerelerde ve neden kaçma halinde olduğunu tespit etmelidir. Zıtlık içerisinde olan durumları karşı karşıya getirmeli, iki tarafı da yoklayarak bir açıklık yaratmalıdır. Hadi gelin bu durumu bir örnek ile somutlaştıralım. Diyelim ki ben bir tiyatro sahnesinde belli bir karakteri canlandırmak istiyorum. İyi bir şekilde role bürünebiliyorum, ezberleme yeteneğimden de eksik kalmıyorum. Ancak ışıklar açıldı mı üzerimdeki baskı, heyecandan aklımdaki bütün sözleri, hareketleri, sahip olduğum karaktere bile yabancı kalarak öylece kala kalmama neden oluyor. Sahne öyle yüksek geliyor ki midem bulanıyor, başımı kaldırıp baktığımda boş koltukların bir bir dolacağı günü düşünerek utanıyor, kötü duracağımdan, belki de biraz çirkin olduğumdan, her şeyi batıracağımdan söz ediyorum. Yapmak istediğim şeyden uzaklaşıyorum. Aynı zamanda birilerine rahat bir şekilde tiyatroda yer alacağımı açıklayamıyor, yapmak istediklerimi onların gözünden değerlendirerek çocukça buluyorum. Hadi gelin şimdi buradaki beni içsel olarak değerlendirelim. Kendi isteğim için uğraşıyorum. Gerektiği kadar bazen eksik, bazen fazla zamanımdan veriyorum. Çevreme baktığımda benden daha yetkin insanlarla karşılaşıyorum ve bazen bu bana geç kalmışım gibi hissettiriyor. İnsanların benden iyi olmalarını sorun etmiyorum. Ancak bazen onlar kadar da iyi olamadığımdan utanıyorum. Ortamlardan geri çekilebiliyor, kendimi göstermekten geri durabiliyorum. Kimi zaman insanların söylediklerine çok takılabiliyorum. İsteklerim benim için gerekli olsa da önem verdiğim insanların isteklerimi gereksiz görmeleri içime dönmeme veya isteklerim hakkında suskunlaşmama sebebiyet verebiliyor. Zamanla bu tür söylemlere ve davranışlara itibar ettikçe vazgeçme eşiğine geliyorum. Çünkü kendimi göstermekten geri durdukça istediğim yerde kendimi görememeye başlıyorum. Bir diğer taraftan gerçekten de devam etmek istiyorum. Yazılan karakterler, oynanacak oyunlar, farklı durumlardaki insanların tepkilerini yaşatabilmemi, kimi zaman bir başkası olarak dünyaya bakabilmemi sağladıkça kendimi özgürleşmiş hissediyorum. İnsanlara tiyatronun, rol alma gücünün ne denli beni etkilediğini gösterebilmeyi, bu yolda insanları da etkileyebilmeye bayılıyorum. Bu derece eğlenirken neden bu şekilde oluyor anlamıyorum. Şimdi üçüncü perspektiften olayı değerlendirelim.
İçsel olarak buradaki beni az çok anlamış, kimi zaman da onun konumunda bu düşüncelerle hemen hemen aynı hissiyatı veren düşüncelere sahip olmuş olmalısınız. Bu durumlar çok doğal. Bizler sosyal varlıklar olduğumuzdan diğerlerinden etkilenmememiz elde değil. Ancak üzerimizdeki bu etkiyi şekillendirebiliriz. Birilerinin görüşü önemlidir. Ancak eleştiri bazında kendimizi görebileceğimiz, geliştirebileceğimiz ve değerlendirebileceğimiz ölçüde bu görüş sınırlı kalmalıdır. Ne yapıp ne yapmamamız gerektiği bizleri ilgilendirir. Aynı şekilde uğraşımızın değeri, önemi de bizlerin işi olmaktadır. Kişi geç kalmış gibi hissedebilir. Yine de bu durum onu kendi beklentisinden caydıracak niteliğe sahip olmayacaktır. Kişi içindekileri bastırmayı tercih edebilir. Ancak unutulmamalıdır ki hayatına aktarmamış olduğu o isteklerden hiçbir zaman tamamen arınamayacaktır. Uzlaşı bu ikilem arasına düşen insan için gereklidir. Kendi isteği yaşatılmalı, insanların görüşleri değerlendirilmelidir. Kendisini gösterebileceği insanlarla bir arada olmalı, isteğini yadırgayan insanları da dışarıda tutabilmeyi öğrenebilmelidir. Çünkü istekler kişi nerede olursa olsun konuşmak isteyecektir. Yeterince başarılı olamazsın. Belli bir istikrara sahibim. Elimden geleni yapıyorum. Belki bir döngü içerisinde kalıyorum. Bu nedenle de olması gerektiği gibi hareket etmediğimden o kadar da başarılı olamayacağım dediğimiz zamanlarda mevcuttur. Burada bir diğer basamağımız devreye girmekte. beş. Nadirlik. İnsan ilerlediği yolda kendisi gibi olabilmelidir. Etkilendiği insanlardan kendince alıntı yapabilmeyi öğrenmelidir. Herkesin bir işi yapmak için ayrı bir yolu vardır. Kişi yolunda daha çok başarı elde etmek, göze çarpmak ve o şekilde ses getirmek istiyorsa özgünlüğünü, kendisince yaptığı işleri ortaya çıkarmalıdır. Başarı nasıl hissedilmelidir? İnsanlar başarıyı belli başlı dönemeçlerde elde edeceklerini sanırlar. Elde edilen başarının kendi hayatlarında büyük bir devrim getireceğine de inanırlar. Birilerinin beğenisi veya onayı onlar için bir başarıyı simgelemektedir. Ancak bu başarı görüşü kişi için muallakta kalan bir şey olacaktır. altı. Beğeni. Kişi ilerlediği yolda kendisini o iş içerisinde zamanın nasıl geçtiğini anlamayacak derecede kaybetmeye başladığında tatmin olma hissine kavuşur. Bu his yaptıklarının beğenisine erişmeye başladığının da bir işaretidir. İnsan için bu hissel doyum asıl başarıyı temsil etmektedir.